Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim arkadaşlar. Bugün alışveriş merkezindeki standlardaki lezzetleri deneyeceğiz. Arkadaşlar birçok alışveriş merkezinde böyle görürüz. Kimi franchise markaları, kimi butik markaların olduğu yiyecek satarlar, içecek satarlar, tatlı satarlar, birçok yiyecek satarlar. Ama ben kendi adıma söyleyeyim, bunlardan genellikle hep su almışımdır arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir tatlıyı ya da yemeği denemedim ama bu videoda bunu deneyeceğim arkadaşlar. Gideceğim, ne satıyorlarsa o ürünlerinden deneyeceğim. Hem fiyatını hem de lezzetlerini karşılaştıracağım kardeşlerim. Ben hazırım, siz de hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi en üst kattan başladık arkadaşlar. Burada kumpir ve çiğ köfte gördüm. Gideceğim onlardan alacağım. Umarım lezzetli çıkar. Çok merak ediyorum. O zaman haydi ben bir sipariş verip geleyim. Saçlarımı köpüklemedim de arkadaşlar kabarmış biraz. Dakika bir gol bir. Güzel bir fiyat verdik. Ayrı ayrı fiyatı sorma gereği bile duymadım. Batuhan, sence hangisiyle ilk midemi yaksam? Çiğ köfteyle mi? Kumpir.
Çiğ köfteyle başla abi.
Çiğ köfteyle başlayayım değil mi? Şöyle bir de içecek de aldım kardeşlerim. Nar ekşisi biraz fazla. Bak çok severim nar ekşisini. Oldukça fazla. Keskin yani çiğ köftenin tadını alamadım. Acılık ve ekşilik var şu an. Bir daha bu ısırayım bayım. İçinde marul, salatalık turşusu falan var. Ama şunu söyleyeyim, çiğ köfte AVM'den beklediğimden daha iyi çıktı. Valla yani okey. Toplamına verdiğim fiyatı söyleyeyim mi ya Batuhan? Arkadaşlar onu bile bile görsünler. 110 TL para verdim buraya arkadaşlar. Sevgili Batu'nun kaşı kalktı. Böyle oldu. Çiğ köfteye devam ederim. Burada bak gel. Kumpirime ben kısır koydurdum, kara lahana koydurdum, salatalık turşusu koydurdum, halepone ve haydari. İşin aslı bilmediğim yerde o Rus salataları falan pek girmeyi istemiyorum. Normalde severim, yakışır ama bana riskli geliyor. Aslında kısır da aynı şekilde. Böyle bir midemi yakıyor ondan dolayı. Oğlum bunlar burada bu kadar fiyatsa Bebek'teki falan kumpircilerden oldu fiyatlar acaba Ortaköy'de falan. İstanbul'da yaşayan arkadaşlardan giden varsa güncel fiyatları bir yazabilir mi kumpirlerin biliyorsa? Yorumlara lütfen eklesin. Ben bayağıdır gitmiyorum. Bir iki yıl oldu. Şunu söyleyeyim, kumpirin tadı kötü değil. Ürünler de üzmedi. Yani nedense burada böyle AVM'lerde yanlış da düşünüyor olabilirim, bilmiyorum. Bazen yiyeceklere ön yargılı yaklaştığım oluyor arkadaşlar. Yani hani hatırlarsanız AVM'deki her şeyi yediğimin ikinci serisinde işte ne kadar pahalandı çekmiştim. Orada arkadaşlar bir tane tavuk dürüm yemiştim. İzleyenler bilir, izlemeyenler de kartlara koyarım. Orada yediğim tavuk dürüm yani adamların orada paylaştığıyla yediğimin arasında iyi anlamda çok fark vardı. Yani iş nasıl lan, lezzetli mi acaba dedim. Gerçekten doyurucu, büyük, güzel soslu dürüm çıkmıştı.
Abi özü neticesinde patates yani. Burada 110 liralık ne var ki? Ne var abi? Kebap mı yiyorsun? Yani et mi yiyorsun? Anladın mı? Köftenin porsiyonu 90-100 lira falan diye hatırlıyorum. 110 lira burada. Muhtemelen kumpire 70-80 civarı bir fiyat verdi. Bu menü halinde yazmış bunu 110. Normalde 97 miydi? Öyle bir şeydi herhalde. 110 lira verdim içecekle. Ama dediğim gibi belki ben beklentimi çok düşük tuttum. Beklentim düşük başladığı için şu an yediğimden mutluyum yani. Mutsuz değilim. Onu söyleyeyim. Yine acı acına geldik. Şu halepone de yani yemin ederim peynirin üstüne koysan gider ya. Ben seviyorum abi ya. Valla AVM'de kuvvetli girdik. Şöyle nasıl olur ya bak. Bunu attın. Hayır hayır iyi. Kumpirle başladık. Burada tatlıcılar var. Börekçi falan vardı. Böyle gördüm 3-5 şekil bir şey vardı. Onlardan da yiyeceğim şimdi. Anam. Kırdım la. O zaman şöyle bir gececi tayfam için okkalı böyle bir of. Alıyorum. Kumpir yenilebilecek bir tattaydı. O zaman biz bunları gömüp geliyoruz. Çilek olsun. İkisi olsun sadece. Muzla çilek. Çikolata sadece şey istiyorum ya. Normal sütlü çikolatayla beyaz çikolata yan yana. Ekstra başka hiçbir şey istemiyorum. Belki fındık. Şunlardan var. İnsanın iştahı açılıyor yine ya. Vallahi tatlıyı görünce. Tam zengin tabağı sunumu. Tam böyle lüks restoran. Tabak büyük çünkü fiyat da büyük bence. Ya da ben waffle'ı çok tüketmediğim için uzun süredir takip edenler bilir. Yani şey anlamında sürekli yediğim bir ürün değil. Severim ama. Çay ikrammış. Çayı ikram ediyorlar waffle'ın yanında kardeşlerim. Şöyle hani bu waffle'ı bulamaç sevmiyorum. Bir sürü bir şeyler falan sürdürüp şey yapmıyorum. Ben bildiğiniz bak göstereyim size tekrardan. Ben böyle bir çikolata sürdüm. Sütlü çikolata. Burada beyaz çikolata. Fındık var üstünde. Muz ve çilek. Böyle. Ya bu kadar sade. Sade. Bakalım hamuru nasıl? Bu çatal da gitti. Waffle hakkında yoruma gelecek olursak waffle bence stand ürününe göre iyi sayılabilirdi arkadaşlar. Çikolata yoğunluğu falan gayet güzel. Meyveleri tazeydi. Yani bence bu fiyata denenebilir. Hani çok canın istediyse yiyebilirsin. Evet, yorumum bu şekilde. O zaman hadi diğer tarafa doğru geçelim. Şimdi bir tane de bubble tea'ci ve kahveci var. Burada da bubble tea deneyeceğim arkadaşlar. Bubble tea'yi de severim ha. İyi yapıyorsa içerim. Adana'da çünkü bubble tea'siz hayat geçmiyordu buz gibi havada. Aman sıcak havada. Buz gibi hava diyorum, Allah söyletti.
En böyle favori olan hangisi? En çok sevilen. Böyle çok tatlı olmayan. Bunlar neyle?
Aromalarımız menüde de yazıyor Fırat abi. Çilekli var, mangolu, karamelli, yaban.
Lime olsun. Tamam, lime olsun. Cool lime'ımı aldım arkadaşlar. Bak, cool lime mı dedim? Bubble tea. Niye cool lime dediğimi söyleyeyim. Starbucks'ın içeceğine gitti. Şimdi şekerliydik ya daha yeni waffle. Şey yapmak istemedim. Tamam, böyle çok tatlı böyle bubble tea istemedim. O ne olabilir dedi. Dedi lime tutalım dedi. Lime aldım. İçindeki topları göstereyim. Mango ve yaban mersini var arkadaşlar. Topları da mango ve yaban mersini seçtim. İçeceğin özü de lime. Şimdi burası aşağı mı? Burası mı aşağı? Hangisi? Bu mu?
Bu taraf aşağıya.
Sivri ama kanka. Bu aşağı, emin miyiz? Yemin ederim saniyede 5 duyguyu yaşadım. Niye? Ekşi geldi. Alttan mango ile yaban mersini bir vurdu ağza. Öf. Aa, çok güzel. Bu arada Batuhan Bey'in söylediği çok doğruymuş efendim. Aşağıdan o böyle çektiğinde bubble tea altına kaçıyor. Şey altına kaçıyor top. İçiyorum biliyorsun çünkü oğlum, kafa sallama yani. Gerek var mıydı lime'a? Ya çünkü bubble tea şekerli akıyor. Yani bu da güzel ama bu arada 40 TL fiyatı. Bana normal geldi 40 TL. Arkadaşlar çay 15-20 lira normal bir yerde. Yani çay 15-20 lira. Bu baloncuklu çay çaydan daha büyük. Bu fiyat yani normal geldi bana, bilmiyorum. Kahve falan dışarıda Türk kahvesi 35-40 lira olduğu için. Okey yani. Yaban mersini çok iyi gidiyor. Bak yaban mersiniyle çekince güzel geliyor. Araya mango kaçırınca sıkıntı. Topun tamamını yuttum. Görünüyor mu Batuhan çekerken? Affedersin de keçi boku gibi oldu o. Kendimi soğuttum içecekten. Bravo Fırat Sobutay. Bravo şakacı çocuk. O zaman Fırat Sobutay'dan iki kız iki erkek takipçisine bubble tea parası geliyor efendim. 40'ar lira iki kız iki erkek Instagram'a geliyorsunuz. Gelmişken takip de ediyorsunuz. Hatta şunu söyleyeceğim. Tamam, onun dışında şunu söylemek istiyorum. %65 abone olmayan kullanıcı var. Yani arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrı ama abone olduğunuzda, yorum yazdığınızda ve beğendiğinizde kanalımızın daha büyümesi ve daha fazla kişiye ulaşmamız daha fazla oluyor. Onun için sizden ricam o %65'e sesleniyorum. Lütfen kanala abone ol, beğen, yorum yap. Bu motive ediyor beni. Ayrıca teşekkür ederim. Geri geldiğimizde iki kız iki erkek takipçimiz DM üzerinden, Instagram'dan DM üzerinden IBAN papara yollasın. 40 TL yollayacak kardeşiniz. Bu da bu güzel videonun ateşi olsun. O zaman devam edelim. Moda diyecektim lan, Mado. Burası doğru muyum? Mado. Aklım gitti niye? Bubble tea fondip çektim, Allah kahretmesin ya. Burada onun için baklava yemiyorum. Baklava yiyecektim burada. Burada şey söyledim arkadaşlar. Adana böreği, bir tane de çay. Fiyatları ne gördüm ne bildim. Doğru muyum Batuhan? Alabilir miyim?
Şöyle bir şey yapacağım. Tahmin etmeye çalışacağım fiyatı. Ben diyorum ki börek ve çaya 70 lira para vereceğim. Sence?
Bence 85-90'ı var.
Yok, 200 lira. 85-90. Tamam, bir tanesini söyle.
85.
Ben kaç dedim?
70.
Tamam. 85-70. Vallahi ikimiz de bakmadık, görmedik. Bak burada QR kod var da okutmayalım onu bence. En son sürpriz olsun. Yerken okutalım ya da. Tamam. O zaman siparişim gelir herhalde şimdi. Siparişim gelince ben de buradayım. Şimdi burada börekte eksikler var. Çayda yudum eksik. Kayıttayız diye efendim girdik ettik, kayıttan çıktık. Kayıt silindi falan bir şeyler oldu, bir daha çekiyoruz. Ama yeni gibi. Şimdi şunu söylemiştim arkadaşlar. Franchise'larda şöyle bir şey var. Çay gerçekten çok kötü bir çay. Normalde Madolar sürekli gittiğim bir yer değil ama ara ara gittiğim falan takıldığım bir yer. Çayları bu kadar kötü olmuyordu. Çay gerçekten kötü. Hani çayı harbiden beğenmedim. Börekler için gerçekten yorum yapmadım. İki taneyi gömmüştüm. İki tane gömdükten sonra yorum yapacaktım. Böreklerin şimdi geliyor yorumu. Çaya göre börek daha iyi. Sonuçta vakit de biraz geç oldu. Börek böyle çok ahım şahım bir Adana böreği değil ama yine de çaya nazaran daha iyi bir tadı var. Salatalık çok güzel koktu.
Isıtılmış tadı var mı?
Var tabi. Batuhan'a bak. Gizli gurme. Gerçi biz gurme değiliz. Damak zevkimiz iyi. Ama Batuhan gizli gurme olabilir. Evet kardeşim. O ısıtılmanın tadı tabii ki var. O ısıtma tadı geliyor. Gelmez olur mu? Orada mikrodalgaya verilmiş tabii ki yani bu. Vermese çünkü daha belki sert bir ürünle karşılaşacağız. Ama işte franchise franchise değişiyor bence yani. İşte bir firma büyüdüğü zaman sıkıntı da bu. Gittiğinde hepsi aynı değil. Şöyle örneklendireyim. Mesela bu böreği Kadıköy'deki Moda'daki Mado'da, o nasıl bir şey oldu lan Moda'daki Mado'da. Misal veriyorum, çok hızlı tüketiliyor. Geldiği zaman sürekli taze taze gelip bitiyor. İşte Natulis'teki Mado'ya geldiğinde burada bir geliyor börek. Sabahtan akşama kadar duruyor belki de. Belki de ikinci güne sarkıyor. Bilmiyorum. Şu bu arada varsayın belki de bir günde bitiyordur. Yani o tamamen benim kendi fikrim yani. Bunu ben öyle düşünüyorum. Öyle olunca da tabii sürekli tazelenmediği zaman ürün doğal olarak da şey yapıyor. Tat farkı oluyor. Ama yedik yani. Yarınımız yokmuşçasına konuşamıyoruz da lan. Yedik yani. Domates salatalık çok iyi. Neyse şuna bak tadına. Şu anda bir kurabiye geldi. Zencefil var. Baksana.
Zencefil değil mi bu? Zencefil.
Evet. Tercihim değil.
Benim yani bu zencefil grip olan adam soğuk algınlığı geçirmiş kurabiyesi gibi yani. Bu zencefil şu an ağzımın içi. Fiyata bakalım hadi gel. Menüye baktık <laughs> kardeşlerim. Batuhan 200 lira deseymişsin keşke yani. Börek 47 lira, çay 17 lira, toplam 64 TL bir ücret ödeyeceğiz arkadaşlar. Ama en çok yaklaşan bendim. Ben 70 lira demiştim. Sen 85, 90 dedin. Arkadaşlar ben 70 demiştim. 64 lira, 6 lira gibi bir fark olmuş sadece. 64 lira paramızı ödeyip sonra devam ediyoruz. Şimdi McDonald's standı var burada. Burada da sadece böyle dondurma, sandi mandi falan o tür şeyler var. Şimdi ben de böyle güzel bir dondurma, soğuk bir şey alacağım. Havalar çok sıcak ya. Havalar bilmem de AVM gerçekten çok sıcak bu arada yani. Piştim. Vallahi piştim. Neyli var şu an?
Çikolata bitti abi. Karamel var, böğürtlen var.
Böğürtlen ver. Bu sandi ne ara 20 lira oldu ya? Ha? Çikolatayla böğürtlenliyi severim. Çikolata bitmişti, böğürtlenli aldım. Bak stand mı tam fark etmiyor yani. Franchise böyle oluyor işte. Yani harbiden bu şantisinin tadı, bu krem şantili yani olan dondurmanın tadı yemin ederim çocukluğumdan beri aynı ya. Yani düşünüyorum o küllahla dondurma yediğimiz dönemler 25 kuruşa mı diyorduk, biz 20 kuruşa mı yiyorduk? Çok çok böyle o döneme göre işte hani kuruşlu falan bir şeydi. Harbiden nedense sevdim yani. Baktığımda da bir şey yok la, süt krema yani. Ne bileyim belki çocukluğumuzun şey olduğu için. Yani bu da bu arada şu şartlara göre 20 lira yine ucuz ama şöyle bir gerçek var. Bu 20 liradan da uygundu. Ama tabii her şey ortalama zam gelince doğal olarak bunlar da yapmışlar. Aa, Atlas da benle. Atlas ne zaman geldi? Selamünaleyküm. Nasılsın? Ben iyiyim. Baba de la baba. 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 Tövbe. Tövbe. Hiç der mi? Anne diyor. Anne aşağı anne yukarı. Sürekli anne diyor. Canını yerim senin. Sobut. Arkadaşlar valla 20 lira buna verdik. Şu an herhalde fiyat olarak en uygun yediğimiz şey şu an AVM standlarında McDonald's'ın bu sandisi. O zaman diğer taraflara doğru devam ediyoruz. Şimdi Donut'a geldik. Birazdan gideceğim donut alacağım. Bir de kahve alayım ya bak. Akşam şöyle bir yorgunluk kahvesi içmek istiyorum. Bir de kahve alırım, donut alırım. Sonra buraya gelirim. Hoş bulduk. Ne haber kral? Sadesi hangisiydi? Ben onu hep karıştırıyorum. Kahven var mı, filtre kahven? Böyle küçük bir filtre kahve ufaktan. Aynen kral. Normalde bir kahve ve bir donat 49 lira tuttu ama sağ olsun kardeşim tanıdı. Sobut bayağı bir dedi. Ben dedi seni izliyorum çocukluğumdan beri dedi. Ama en az 26-27 yaşında var ya. Bence şu an yaşının farkında değil. Aramızda en fazla 7-8 yaş var. Ama çok yakışıklı kardeşim daha valla. 36 liraya verdi bana bunları. Teşekkür ederim.
Sade kalmamış bu arada. Ben sade seviyorum. Sade kalmamış. Adını söyledi ama unuttum. Bundan kalma içinde ne var bilmiyorum ama bunun. Ha, tamam olur bu. İçi dolgulu oldu mu bayıyor kral bu. Bezdiriyor. Ama çok da güzel yapıyorlar harbiden ya bunlar. AVM'de Akasya'da da vardı sanırım bu. Ürünlerini beğeniyorum buranın. Güzel. Güzel. Pera Hanım bazen istiyor böyle. Ayda yılda bir alırken ona. Kendim de böyle en hafifini böyle sade olanını alıp yiyorum. Kadıköy'de ne çekerken yemiştik donut'u beğenmiştim ya.
Amerika.
Ha, Amerikan sokak lezzetlerinde değil mi? Bir gün boyunca Amerikan sokak lezzeti yediğim videoda gittiğim donutçuydu bu arada, çok beğenmiştim. Orası butikte, yani butik dediğim şey bir yabancı bir markanın falan değildi yani. Ama yani bu da Amerikan'ın halka tatlısı muhtemelen. Yani ben öyle düşünüyorum. Amerikan sokak lezzetinin halka tatlısı da bu. Abi kahveyi geldi. Şaka bir yana. Şu şekeri mekeri sindirmesi lazım. Yani AVM'lerde genellikle bu tür standlar gözlemlediğim şu arkadaşlar, hepsi şekerli gıda üzerine ürün. Tatlı, jelibon, işte pasta, dondurma. Zaten birçok standın hepsinde dondurma var. Hava serin olduğu ve soğuk olduğu için dondurma yemek istemedim. Güvenemedim yani. Ondan sonra ama kumpir ve çiğ köfteyle başladık. O dediğim gibi beklentim çok düşüktü ama fena çıkmadı. Diğer böyle şeylerde de ama benim gözlemim hani çok çok büyük marka değilse AVM'lerde böyle franchise'larda da tat bir olmuyor ya. Yani o dikkatimi çekti yani. Modada içtiğim çay böyle nasıl diyeyim size, şey bir restorana gidersin ya salaş. Hani kötü çay verir ki fazla oturma diye. Yani öyle bir tadı vardı böyle. Bayağı bir tadı vardı. İnsan taze bir ürün bekliyor abi oralarda. Bak 17 lira çay. Ya burada dediğim gibi işte tat idare etti. Genel anlamda şey yani boşlukla kalırsan yürür de bir de bu ürünleri çok sık tüketmediğim için çiğ köfte ve kumpire 110 lira vermek falan bunlar biraz şey geldi tabii. Fazla geldi. Dediğim gibi videonun ortasında da söylediğimi unutmayın. Bekliyorum kardeşlerim. O zaman bugün ne yaptık? AVM'deki standlardaki lezzetleri denedik ve dediğim gibi ortalama hani ne üzer, idare eder ve gider. Tamam babacığım bitiyor ya. Bitiyor canım. Elini mi ısıtırdın yoksa? Kadasını aldım, yapma. Ah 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 ah. Kurban olurum sana. Şşş. Ama video bitsin istemiyor. Çocuk video bitsin istemiyor. Neyse kardeşlerim öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ne oldu Tosun'um?